Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Security Obby oyun oynayacağız. Kablo düştü, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Security Obby oyunumuza başladık. Evet, ben buyum arkadaşlar. Eymen Araz 24. Şöyle kendimi göstereyim. Tamamdır. Geçelim şöyle. Sen canlı mısın? Söyle bakayım, canlı mısın sen? Canlı değil herhalde. Neyse. Şuna bak ya. Nasıl dans ediyor. Hemen hemen hemen. Biz birinci olmalıyız. Boyun büyük diye %100 biz bence birinci olacağız. Çünkü bir kişiden izlemiştim. Boyu büyük olanın hemen kazanıyordu ya. <laughs> Bu nasıl bir mantık? Nerede bitiyor bu yarış? Ha, orada. Ben vallahi yarışın bitişine doğru gidiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Hoppa. Umarım ben birinci olurum. Ben birinci olurum. O %100 ben birinci oldum arkadaşlar. Şuna bakın. Birinci benim. Evet, adamım be. Şuna bak nasıl dans ediyor. Tam bir adam. Da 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 da. Ah! Ah! Kendimi fırlattım. Ah! Arkadaşlar kafayı yedi benim karakter. Kendimi bir fırlattım, kafayı yedi. Birinci benim tabii ki de, adam olun lan şimdi. Birinci benim oğlum. Birinciyim ben. Şşt, teslim olun lan. Ya hadi çık şuraya. <laughs> Çıkamıyor. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Hayır hayır hayır. Tamamdır. Birinci benim. Birinci gidiyorum önceki gibi. Benim geçen olmazsa tamamdır. Birinci yine benim. <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim ya. Birinci oluyorum hep ikide bir. Acaba nerede birincilik yeri? Nerede ya? Allah Allah. Yok arkadaşlar birincilik yeri falan. Aha orada. Gördüm vallahi öyle gördüm. 4 4 4. 0 0 0. Şu an birinciliğe doğru arkadaşlar güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum. Şu an bloğum bitmezse sevinirim. Şu an çünkü çok az bloğum var. 14. Heh. Buradan güzel blok alalım. Tamamdır. Arkadaşlar birinci yine benim.
Birinciye Eymen Araz 24 çıktı. Ye adamım. Hadi fırlat beni. Puh. Fırlat. Nasılım ama? Arkadaşlar siz benim boyumu orada büyük gözüküyor. Evet ama tabii ki de öyle. Benim boyum çok büyük. Hadi patlat bizi bomba. Patlat adamım. Bomba patlıyor. Patla. Dit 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 dit. Azay oyundan çıkıyordum ya. Allah. Abi çıksana şuradan. Can can can. Oh başladım. Başladım. Direkt başladım. Tamamdır. Birinci benim. Yürü git kız. Kız beni geçti arkadaşlar. Kız beni geçti. Kız beni geçti. Olamaz olamaz olamaz. Çabuk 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 çabuk. Ya gidin ya. Kız bak sen birinci olamazsın. Siz beni mi geçiyorsunuz? Zıpla zıpla geç. Zıpla zıpla geç. Direkt geç. Abi. Hayır. Geçerim sandım. Aa oyunda yine birinciyim. Arkadaşlar oyunda yine birinci ben oldum. Adam olun lan şimdi. Şuna bakın. Arın oyunda yine birinciyim. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri dönüyoruz. Şuna bakın ya yine birinci oldum. Hadi bakayım hadi şimdi geçin yine beni. Hadi. Şu tipe bak be yakışıklığa bak. Of be, of be, ne geçtim ama. Ana! Oyunda birinci olan bu kız çıktı ya la. Ama bu turda. İki turda ben aldım. Üçüncüsünde bu aldı. Olsun. Bomba patlayacak. Bomba, ben de geliyorum. Geç kaldım. <laughs> Allah. Zıpla. Zıpla bebeğim, zıpla adamım. Hemen geçelim. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar birinci ben olmalıyım bundan.
Bu kıza bak ya, nasıl geçmeye başarıyor bu beni. Abo adam beni geçiyor. Kimse beni geçemez. Sen beni geçemeyeceksin küçük bebe. Ha ha ha. Aha orada. Bitiş çizgisi orada arkadaşlar, gördünüz mü? Umarım blok yeter. Ay, blok çok az kaldı. Bloğum bitti. Geri gel. Geri gelip blok alacağız arkadaşlar maalesef. Birinci olamayacağız ama. Artık ne edek? Oha adama bak kaç blok almış. Adam sınırsız blok almış. Ay ay harcama blokları ya. Kıza helal diyorum arkadaşlar. Birinciliği hak ettim. Ben geri gittim çünkü. Ana. Ana birincilikten çekiliyor. Yok la, birinciliğe gidiyor. <laughs> Aha kazanan ben olacağım. Hadi kazanayım. Arkadaşlar kazanan ben oldum. Hadi bakalım geçelim şöyle. Arkadaşlar bu bir tane daha tur oynayacağım. Ondan sonra da bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya şunun dansına bak be. Ne şöhretli dans ediyor, ne şöhretli. Benim dansıma bakın arkadaşlar. Ne şöhretli dans ediyorum be. Şunun dansına bakın. Aha. Ben kazanacağım, ben kazanacağım bu turu da. Hadi hadi bu kız. Aha. Aha bu turu ben kazandım arkadaşlar. Helal helal. Bu turu kazanan belli oldu ben. Yok ya. Aa ben değilim. Aa beni geçiyorlar. Siz kimsiniz beni geçiyorsunuz? Aa geçiyorlar. Ah geçmiyorlar. Kerezler geçemezsiniz beni. Geçmeyin. Alamazsınız, geçemezsiniz. Ben sizi yenerim direkt. Allah. Abicim şuna bak. Aha birinci yine benim. Hadi alkışlayın arkadaşlar.
Evet. İkinci ve üçüncüyü görelim arkadaşlar. Sonra da videomuzu bitirelim. İkinci belli oldu. Üçüncü kimmiş? Öğreniyoruz. Bir. <laughs> Şu kıza bak. Üçüncüyüm, üçüncüyüm ya. Değil. Benim gibi dans edenler yok adamım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi seviyorum. Alt tuşlardan benim kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.